Buraya gelenler üç türlüdür. Lütfen şuna dikkat edin. Birisi gelip gidenler. Geldi gidiyorlar. Nürnberg'de yaşamış, Schweinfurt'ta yaşamış, bilmem şurada yaşamış, burada yaşamış. Aynı yaşantıyı burada yapıyor. Gene sabah namazına koşmuyor. Gene beş vakit namaza koşmuyor. Yine her rastgele sözü söylüyor. Sokaklarda geziyor. Gelip gidenler. Bir kısım da var kardeşler, alıp gidenler. Hurma alıyorlar güzel. Zemzem alıyorlar güzel. Hediyelik alıyorlar, o da güzel. Ama bütün milletin günahını da alıyorlar. Şu ayağını uzatmış, şu eliyle yemek yemiş, şu bilmem şey yapmış. Bir de olup gidenler var. Kardeş, olmak ne demek biliyor musun? Allah benden razı, ben de Allah'tan razı olarak döneceğim. O zaman Allah'ın razı olmadığı gıybet sende varsa Allah'ını seversen terk et ne olursun. Kimsenin gıybetini yapma kardeşim. Şimdiye kadar yaptıklarından da pişman ol kardeşim. Buradan Kabe'ye gideceksiniz. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Kabe'yi gördüğünüzde ilk yapacağınız dualarınız kabul olur. Ben ne duası edeyim acaba? Aklınıza gelir. Önce şöyle deyin. Ya Rabbi, benim burada yapacağım tüm dualarımı kabul et deyin. Ama şöyle yapın. Ellerinizi açtınız Kabe'nin karşısında. Allah'ım beni affet dediniz. Peki burada beş yıldır kız kardeşinle konuşmuyorsun. Sen niye affetmedin? Kaç yıldan beri bacanağınla konuşmuyorsun. Amcanın oğluyla konuşmuyorsun. Burası var ya, olup gitmek yeri. Yani kalbi temizleme yeri.